Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda muhteşem bir ayet-i kerimeyi seslendireceğiz. Seslendirmeye geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben ona güvendim ve O büyük arşın Rabbidir. Büyük olan Allah doğru söyledi. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben ona güvendim ve O büyük arşın Rabbidir. Büyük olan Allah doğru söyledi. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahul azim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben O'na güvendim ve O büyük arşın Rabbidir. Büyük olan Allah doğru söyledi. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben O'na güvendim ve O büyük arşın Rabbidir. Büyük olan Allah doğru söyledi. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben O'na güvendim ve O büyük arşın Rabbidir. Büyük olan Allah doğru söyledi. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben O'na güvendim ve O büyük arşın Rabbidir.
Büyük olan Allah doğru söyledi. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben ona güvendim ve O büyük arşın Rabbidir. Büyük olan Allah doğru söyledi. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben ona güvendim ve O büyük arşın Rabbidir. Büyük olan Allah doğru söyledi. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben ona güvendim ve O büyük arşın Rabbidir. Büyük olan Allah doğru söyledi. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahul azim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben O'na güvendim ve O büyük arşın Rabbidir. Büyük olan Allah doğru söyledi. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben O'na güvendim ve O büyük arşın Rabbidir. Büyük olan Allah doğru söyledi. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben O'na güvendim ve O büyük arşın Rabbidir. Büyük olan Allah doğru söyledi. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben O'na güvendim ve O büyük arşın Rabbidir.
Büyük olan Allah doğru söyledi. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben ona güvendim ve O büyük arşın Rabbidir. Büyük olan Allah doğru söyledi. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben ona güvendim ve O büyük arşın Rabbidir. Büyük olan Allah doğru söyledi. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben ona güvendim ve O büyük arşın Rabbidir. Büyük olan Allah doğru söyledi. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahul azim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben O'na güvendim ve O büyük arşın Rabbidir. Büyük olan Allah doğru söyledi. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben O'na güvendim ve O büyük arşın Rabbidir. Büyük olan Allah doğru söyledi. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben O'na güvendim ve O büyük arşın Rabbidir. Büyük olan Allah doğru söyledi. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben O'na güvendim ve O büyük arşın Rabbidir. Büyük olan Allah doğru söyledi.